Yeni roket gibi etiket kesicimiz Printec Auto Label Extreme. İsterseniz bir patlamış mısır kutusu yapalım. Selofon kaplanmış Bristol kağıdı QR kodu okuyacak. Arka besleme sistemini birazdan etikette gösteriyorum. QR'a bastım. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Hızlı çekimden normale dönüyorum. İlk önce sağ taraftaki aparatla pilyaj yani kat izini yapıyoruz. Sonra da sol tarafla tam kesim. Selefonlu Bristol'ü sivri uçlar olduğu için yavaş kesmemiz gerekiyor. Gerçek hızı birazdan etikette göreceksiniz. Sesi duyuyor musunuz şurada? Mikrofona yaklaştırayım. Özel deş kat özelliğiyle hız kaybı olmadan, parçalanmadan susturalım. Tam kesim yapıyorsunuz ve bakın kat izleri de mükemmel bir şekilde yapılmış durumda. Şimdi roket kısmına geldi sıra. Bir döndürüyorum. QR'a bastım. Asansör yukarı çıkıyor. Vakum ilkini aldı. Havalandırma, sallama ve statiği ayırdı. QR okudu. Poza, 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 poza ve kesim. Şu anda hızlandırılmış değil, gerçek hız. Hatta bir de komplike bir desen kesimini göstereyim. Bütün detaylar yakında YouTube kanalımızda.